Yaparken haberi yokmuş gördün. Var mıydı?
Ben yanımda
Cep dikelim şey olanmış.
Bütün yok yani. Onlar şey,
Arkadaşlarla toplanıp bir fikir birliği yaptık. Sinop'un mantısı meşhur, balığı da meşhur. Neden dedik mantı da kullanmayalım. Birkaç deneme yaptık. Biraz araştırma yaptık. Daha sonrasında lezzetine baktık. Çok hoş bir şey çıktı ortaya. Lakerde Festivali'nde de sunum yaptık. Ee, çok güzel dönüşler oldu. Tadanlara geri dönüşümü çok güzeldi bizim için. Ee, gelen misafirlerimiz bir kere tattıktan sonra festivalin sonuna kadar tekrar tekrar gelip yediler. Ee, çok güzel olumlu dönüşler olunca bize de umut oldu. E, şu anda biz devam ediyoruz hala üretime. E, stoklarımız var. Yazı gelen misafirlerimiz de isterse, arzu ederse tadına bakabilecek. Biz de balığı alıp temizledikten sonra fileto çıkartıp bütün o ince kılçıklarını ayıkladıktan sonra kıyma haline getiriyoruz. Daha sonra içine işte soğanı, baharatı değişik soslarla tatlandırıyoruz. Hamuru normal mantı hamurundan biraz farklı. Aynı e, açması, kapama şekli Sinop mantısına benziyor zaten. Şimdi bu tür şeylerde levrek ya da somon tercih ediliyor. Ee, koku olmadığı için balık kokusunu almıyorsunuz mantının içinde. Dolayısıyla e, biz levreği tercih ettik. Somon biraz daha kırmızımsı ya eti. Levrek daha beyaz. O yüzden levreği tercih ettik. Hem kokusu yok, balık kokusu. Hem de eti beyaz. Görüntüsü de daha bir hoş. O yüzden levreği tercih ettik.